Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimizi tamir edeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, ben en son böyle bir şey yapmıştım. Öbürkü videoda gösterdiğimiz şey e, Golem Bey'in yaptığı şey, yani kırdığı şey.
Ben orayı düzelttim ki ya.
Düzeltti mi diye bakacağız. Sürpriz yaptım dedi. Nasıl sürpriz var gel dedi. Ben de geliyorum.
Emin misin geleceğine?
Arkadaşlar vallahi biz ben niyeyse böyle bir şey yaptım. Yaratıcılığa geçtik çünkü onun bloğundan geçtik arkadaşlar. Golem ben nerede doğdum?
Nerede?
Golem benim nerede doğduğuma inanamayacaksın. Neyse. Arkadaşlar doğduğum yere, evet.
Geldim.
Golem bu tavuk evi düzelt, yani kırmıştı. Ben de ona çok küsmüştüm.
Geldim.
Yani patlatmıştım, ben kızmıştım. Burayı düzeltirsen seni döverim falan demiştim. Yani sinirden.
Görüşürüz.
Yani yapmış. Ne diyeyim, iyi yapmış. Gerçi yapamamış. Golem.
Hı.
Senin yapışını.
Ne?
Böyle yapış mı olur?
Ay mis gibi merdiven. İçini yapamadım. İçini bilmiyorum. Çünkü.
Sen neyi biliyorsun ki?
Merdiven. Ben buraya
Arkadaşlar sizce iyi yapmış mı? Yani eskiler mi? Neyse. Burayı patlatmıştı çok feci. Ben de çok sinirlenmiştim. Burayı tamir etmeyeceksin demiştim. O sinirle tamir edersen sana küserim demiştim. O da etmemişti. Bugün etmiş. Ben de şu yapmadığı yerleri yapıyorum. Arkadaşlar niyeyse bu sahte Minecraft'ta hep çok reklam çıkıyor. Niye olduğunu ben de çözemedim. Evet. Oldu mu?
Ben bu taş kısımları
Evet. Arkadaşlar tavuk ev oldu. Ensesi biraz kalın ama olsun. <laughs> Tavuğa benzemiş mi emin değilim.
belki
İbibik yapacağım şimdi. İbibik.
Bibi de mi patlamış?
Hayır, ibibik yapacağım.
Bibi.
Böyle daha çok benzedi bence arkadaşlar. Evet. Golem.
Hı.
Düzelttin.
Yerleri güzel.
Arkadaşlar biz Golem bu evi tam tamına kaç ay? Bir hafta önce patlattı. Ben de ona sinirlendim. Bunu düzeltemezsin dedim. Düzeltirsen küserim dedim. Ama düzeltti. Nasıl olmuş arkadaşlar? Uy.
Benim lollipop evimle göstersene ya. Benimki bence daha güzel.
Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel? Ben benimki diyorum. Şuna bir baksanıza. Uy.
Bence benimki daha güzel.
Hatta bakın şimdi arkadaşlar yine gagasına çıktım.
Yorumlara yazabilirsiniz.
Şimdi Zeynep'in yani Golem'in Lollipop evine çıkacağım. Golem bak. Nasılım? Arkadaşlar reklam çıkıyorsa kusura bakmayın. Onu ben de ay, anlayamadım. Çok çıkıyor.
Ya çünkü arkadaşlar sahte ya.
Hmm.
Çok şey oluyor.
Zeynep'in gole, Golem'in evini zaten biliyorsunuz. Böyle. Benim tavuk evimi görmemişsiniz, göstereyim. Öbür videoda patladığını söylemiştim. Evet, burada kendi evini de patlatmışsın. Golem. Ne düşünüyorsun?
Şimdi.
Burada iki tane yatak koydum. Bunları koydum.
O yataklardan
Golem, senin şu golem evine biraz daha benzesene. Goleme bak, benimki mesela çok benziyor. Seninkini de benzesene.
Hmm, tamam.
Benzet bir.
Kendime bakayım bir. Setimi çıkartayım.
Arkadaşlar bence golemin evi goleme benzememiş.
Bakalım.
Baksanıza bir şuna bak. Bir de buna bak.
<clears throat>
Yani bence benzememiş.
Bakalım. Hmm. Ben şimdi sana benzetmeyi göstereceğim.
Hmm. Arkadaşlar ne yaptığını pek çözebilmiş değilim.
Aa, nereye kazdım ben?
Gerçek golem yapacaksın.
Nereye kazdım ben?
Senin, sen gerçek. Arkadaşlar bu öbürkü videoda maskesine bakmıştık. Hatırlarsanız bu gerçek golem değil.
Hı.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü maske.
Ya maskeyi yapma. Maskeyi yapma Zeynep. Golem. Arkadaşlar böyle. Böyle golem oldu diyorum. Ben ama gerçekten zombi. Ben... Arkadaşlar sizce benzemiş mi?
Kafanda sarı. Sarı yok ama.
Bakayım.
Önce benzemiş.
Evet, kafam sarı.
Bakalım golem ne yapıyor? Evet golem. Abi.
Hmm.
Arkadaşlar mis gibi şehir manzarası.
Yardım etmek istiyor musun?
İsterim.
Hayır. Etme.
Golem sen niye gerçek golem yapmadın da böyle bir şey yaptın?
Çünkü canım istedi. Kafam sarı.
Hayır. Köşeleri yapma. Kenarları. Hayır yapma Zeynep. Golem sen nasıl golemsin? Sen bunu hangi blokta yapmıştın golem?
Ben düzeltirim, çık. Çık zombi çık.
O hangi blok?
Ee, pembe gibi bir şey var ya.
Hmm. Hmm, yoksa.
Ne yapıyor?
Şey yapmıyorum, yardım ediyorum. Evet arkadaşlar bir uyuyalım, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Yine ben burayı yapıyorum.
Evet golem gene iş başında.
Akşam bile çalıştım ya. Çık.
Golem şu yüz kısmın benzememiş. Yok benzemiş.
<laughs>
Benim bir tipime bakmak istiyorum. Sizce benzemiş. Arkadaşlar ben de bir şey düzelteceğim. Şurası benim dikkatimi çekti.
Ben çok güzel bir desen yapıyorum.
Evinin içini kırdım ama olsun. Burası gerçek zombi de böyle. Ben de gerçek zombiyim ama. <laughs>
Ben evime çok güzel bir desen yapıyorum. Ev gibi desen yapıyorum.
Arkadaşlar ben ne yapacağım buldum.
Bunlar da
Sen ne yapıyorsun?
sen göreceksin ne yapacağım.
Bak ben şapka yaptım. Sakın ya, sakın. Niye ben burası sarı bloktan yaptım? Hı.
Arkadaşlar bir kendime bakmam lazım. Arkadaşlar reklam geliyorsa kusura bakmayın. Biz yapmıyoruz. Şimdi tamam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şimdi şuraya burun yapacağız. dört blok.
Ben de bir tane burun çiz. Ya da benim kapımın burnu da.
Yok.
Ben üstte çatı katı yapıyorum.
Arkadaşlar benzemiş mi? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, evlerimizi yaptık. Benimki benzedi mi bilmiyorum. Goleminki benzemiş.
Yorumlarda yazın.
Gel golem. Kapatacağız videoyu.
Bir saniye.
Gel.
Zombie.
Evet arkadaşlar. Video bitti. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.